Tanesi aşağıda geçiyormuş.
Evet.
Direkt üstlerine boşalıyor. Ha, yok, arka taraf. Anlık bir şey.
Yok, o kadar görmemiştik yani.
Bir saniyede Şu çuvalın halatı mı kopuyor yoksa yukarıdakinin mi?
Akıyor, yukarıdan akıyor.
Nasılsınız?
İlk ağızdan bilgilendirme rica edelim.
Şu anda Bodrum Gözbebeği kalemizdeyiz. Ee, uzun süredir burada bir restorasyon çalışması vardı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, kazası belasız gidiyordu ve çok da artık az kalmıştı. Son e, ayları yaşıyorduk. Ancak bugün e, hemen aldığımız haber gereği geldik. Sayın Müdürümüzle de görüştük. E, iki işçimiz yaralanmış, bir tanesi ağır yaralı. E, İnşallah bir an önce sağlığına kavuşması tabii ki bütün temennimiz. Ee, yani burada kalede daha önce de yaptığımız e, biz her zamanki ziyaretlerimize görüyorduk ki bütün önlemler alınıyordu zaten. Demek ki gerçekten e, burada e, büyük bir e, artık kaza e, diyelim. Çünkü e, çok iyi çalışan bir sistemdi. Biz de fark ediyorduk, görüyorduk. Ne yapalım? E, Allah yardımcısı olsun diyoruz arkadaşımızın.
Peki e, olayın e, nasıl olduğu